Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa topunda yeni maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım, arkanıza yaslanın. Çocuğu patates etmek için var gücümüzle savaşacağız derken fotoğrafımızı çektiler. Bir fake bir fake ta buz top yaptı kurnaz. Seni kurnaz, seni kurnaz. Boynuz kafa, Kurban Bayramı da geçti. Seni kesmek istemiyorum, zıplama. iki bir oldu. Evet, o çok güzel bir hareket. Güzel bir gol attı bize. Karşılığı geldi. Like'lar, beğeniler artsın. Ateş şutu patlattık içinde. Uzaktan dört iki oldu. Sevgili Nitro Türk ailesi, like'ları arttırırsak ne dedik? Videolar hızlanacak dedik. O yüzden like'lar, beğeniler artsın. altı iki. Bıyıklarını yolarım, gece rüyalarına girerim reis. sekiz iki oldu. Maçın başından itibaren sekiz olduysa sonunda seksen sekiz olabilir. Kurnaz dokuz üç. dokuz üç beklettim, vurdum, aklı gitti. ona üçtü, ona üçtü, ona üçtü. Boynuzunda kaldı top. Ulan kurnaz. Uçarak vurdum. <laughs> Boynuz kafa şaşırdı. Hadi bakalım. Gel bakalım, üstüme çağırdım. Uzaktan çaktım, aklı gitti. on iki dört, taraftar heyecanlı. Taraftar heyecanlı. Dönen topa ben de gözlüğümle vurdum ve gol. Oo, çok güzel. Klas bir gol yedik. on üç beş sırt sırta verdik. Kim kime yatarsa dedim ve smaç yedi. on dört beş. on dört beş uçarak geldim. on beş beş oldu reis. Seni patlatacağım demiştim. Balon gibi oldu. <laughs> on altı altı, altı saniye kaldı. altı saniye. Bir gol daha, on yedi. Bir gol daha atar mıyız? Bakacağım. Baktım ve gol oldu. Patates oldu. Patates. Kaldırın bunu. Bu patatesi akşam kızartma yapacağım. Evet Nitro Türk ailesi, biliyorum sizi çok bekletiyorum ama like'lar, beğeniler artsa hızlı hızlı size video atacağım ama siz yapmıyorsunuz bunu. Like'lar, beğeniler artsın. Hadi bakalım diğer maçımıza geçelim. Arkanıza yaslanın. Bıyıklarını yolacağız bunların, bıyıklarını. Daha bizi tanıyamadılar. Daha bizi tanıyamadılar. Nitro Türk'ün gücünü bunlara göstereceğiz reis.
Kafa topu karşıma bir tane ayıcık gönderdi. Bu arkadaşın tacı da var, tacı da var. Bombayı attı, bomba ve fake ve gol. Çok güzel bir taktik. Fake, fake. Bir fake daha vurdum. Olmadı. Tacına çarptı. Aşırttım. Kaleye girer mi dedi. Kaleyi küçülttü. Vay kurnaz. Çok kurnaz bir oyuncuya denk geldim ama golü yemekten kaçamadı reis. <laughs> Bir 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 ayıcık gel bakalım, aklını alacağım senin. iki bir oldu. Bu ayıcık beni dondurdu maalesef, maalesef. Güçlerimi engelledi ama gel bakalım sana bir fake atacağım, aklın gidecek dedim reis. Bacak arasından yedik be. Bizi de düşürdüler reis. üç üç oldu. Hadi bakalım. Pompon kızlar nerede? Bu ayıcığı yok edeceğim demiştim. dört üç. Çok güzel maçlar yapacağız. İnşallah kanalımız da güzel yerlere sizin sayenizde gidecek gençler. Buradan Z kuşağına sesleniyorum. Like'ları, beğenileri arttırın. İleride kanal tutarsa çok eğleneceğiz. Çok. Size çok güzel oyunlar çekeceğim. dokuz üç. Ama abinizi biraz desteklemeniz lazım. Desteklemeniz lazım. Bol bol gülmemiz lazım sonra. Hazır Enes Batur da YouTube'u bırakmışken gaza biz basalım reis. <laughs> ona dört oldu. ona dört oldu. Uzaktan çaktım on bir dört. Seni ayıcık, seni ayıcık uzaktan on iki dört. Parmağım acıdı gol atmaktan bu arkadaşı biri benim yanımda. <laughs> Kendi kalesine attı. Telaş yapma bebeğim. Telaş yapma, buradayım ayıcık. Uzaktan çaktım on dört dört. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu da gol mü? Maalesef. Bunu da patates ettik. Hadi bakalım. Geçelim üçüncü maçımıza. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Kim geliyor? Kim geliyor? Hadi bakalım. Dınınının. Karşımızda Cüce Arif, Cüce Arif gel buraya bakalım. Gözlükleri de var, gözlükleri de var. Çok tehlikeli bir rakibe benziyor. Aşırttım, uzaktan vurdum. O boyuyla topu sektirdi. Kızdı, kızdı, büyük kafa yaptı. Büyük kafa gol getirir mi? Kendi kalesine attı buz kaleyle birlikte. <laughs> Aşırttım bir daha. Aşırttım bir daha tuttu. Vay kurnaz. Vay üç sıfır. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo, yine deliğini attım reis. dört sıfır, dört sıfır. Ulan sen bizi tanımadın herhalde reis. <laughs> beş sıfır. altı gelir mi dediler. Aklımızı yediler. Ulan be. Bu topa bir daha dönüşten vurdum. Yine direkt, yine direkt, yine direkt. Aşırtıyorum. Gözlüğünün camınla birlikte topu nasıl kurtardığını anlayamadım. Uçarak vurdum. Son anda tuttu. Tekrar çok yoğun bir savaş ve gol bize girdi. En sonunda attı çocuk. Ne yapsın? Uçarak. Vay be. altı iki. altı iki, yedi iki oldu. Gel buraya. Online paket edeceğim seni. Paket edeceğim demiştim. Kendim oldum reis. Aşırttım üstten sekiz üç. sekiz üç, sekiz, dokuz üç oldu. Ben bile saymayı unuttum. Benim de kafam karıştı gol atmaktan. <laughs> on bir üç, on bir üç, on bir, on iki üç. Taraftar bir haber gönderdi. on beş olursa sahaya gireriz reis dedi. on üç oldu. Bakacağız. on dört. <laughs> Adam şaşırdı. Adam şaşırdı. on dört dört, on beş ve meşalelerle taraftar sahaya iniyor reis. <laughs> Uuu dostum. Baskı gol getirdi. on beş beş. Üçüncü patates, üçüncü patates. Bu patatesleri toplayalım. on beş beş namağlup ilerliyoruz sevgili dostlar. Kafa topundan bir hediye geldi bize. Dur bakalım zam yapmış mı? Zannetmiyorum. Genelde zam yapmaz ama iki kat taraftar işimize yarayacak gençler. Hadi bakalım kolay gelsin. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Enerjilerimizi fullleyelim. Bunların hepsini patates edelim. Patates. Gelin bakalım gençler. Oo, tehlikeli bir rakip. Tehlikeli bir rakip. Çok tehlikeli. Şöyle bir fake atayım dedim. Yemedi reis.
Gel bakalım dostum, seninle biraz top oynayacağız. <laughs> iki bir, iki bir. Büyük kalesini patlatmak için var gücümle savaşıyorum. Çift gol. Çift golü patlatabilir miyiz? Ters ön yaptı. Uzaktan çaktım. Hem çift golü patladı, hem kendi patladı. <laughs> Hoppa. Gol olmadı mı? Olmadı. <laughs> Nasıl olmaz lan? Ulan olmadı be. üç iki. Bir fake, bir fake daha. Onu da yedi. dört iki reis. <laughs> Uzaktan, uzaktan attım, tuttu. Bir daha smaç. beş iki oldu reis. Yanlış anlama ben... Oo, dönen top çok iyi karşıladı. Gülmeye başladı. Golü yedi reis. altı üç. Gel buraya Hüseyin. Nereye gittin? Topu sürmeye başlamışsın. yedi üç oldu. Hadi bakalım, kolay gelsin. <laughs> Oo, bacak arası. Stropping uzaktan çaktım. Strapçi gel buraya. Bir daha bir fake. Dönen top aşırttım. Ulan son anda tuttu. Ulan, ulan çok balıksın be. Sekti girdi be. sekiz dört. sekiz dört, sekiz dört. Namağlup gidiyoruz. Bu maçı da vermezse kendi kalesine attı. <laughs> dokuz dört. Uzaktan onuncu gol. Bugün şanslı günüm değil. Kendim savaştım, kendim kazandım. Gel buraya robot kafa. Smaçını kestim. Smaçını kestim. on bir beş oldu. Bir daha koydum, on iki. Son iki saniye al bu golü at diyecektim ama vakti kalmadı. <laughs> Patates oldu, patates. Sevgili Nitro Türk ailesi. Bunun gibi çılgınca eğlendirici videoların çabuk gelmesi ve bizim de motivasyonumuz için like yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum kankalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.